Bizim yasa teklifimizle birlikte 15 diaspora milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girebilecek ve bununla birlikte tabii dünyanın tek seçim çevresi olarak düşündük. Sıkıntılar çünkü birçok teknik nüfus oranlarında farklılıklar var ciddi manada. Bu son seçimlerde 54 ülkede oy kullanılmıştı. Bunların tamamını, yani Türkiye dışındaki ülkelerin tamamını tek bir seçim çevresi olarak düşündük ve bunların tamamında işte oy kullanılacak. Hedefimiz 2 milyonlara ulaşmak. Yani 2 milyona yaklaşmamız lazım biz. Bu şekilde siyasal katılımı ciddi manada güçlendirmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız takdirde 15 diaspora temsilcisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yurt dışındaki insanımızın meselelerini temsil edebilecek. Anayasa değişikliği zorunluluğu gibi bir durumla karşı karşıya kalmamak için ben 550'nin içerisinde tasarladım. 550'nin içinde olacak. Ancak komisyonda bu meseleler değerlendirilecek, tartışılacak. Eğer komisyondaki diğer arkadaşlarımız, diğer parti mensup grupları, sözcüleri 550 artı olsun şeklinde bir yaklaşım içerisinde bulunurlarsa bunu hep birlikte değerlendireceğiz. Yani bizim burada olmazsa olmazımız yok. Ancak diğer tarafta anayasada 550 milletvekili sayısı da geçtiği için psikolojik bir bariyer olarak dikkat çekiyor. Bu sebepten dolayı bunun aşılamaması hususunda bir yaklaşım olabilir. Dolayısıyla bu engel önümüze çıkmasın diye tamamen seçim kanunları ile ilgili değişiklikte kalalım diye böyle bir teklifi yaptık.